Merhaba arkadaşlar. Bugün süt kardeşimle Roblox oynayacağız. Hemen şöyle gireyim.
Merhaba. Esma'nın karakterini yapacağız arkadaşlar.
Evet. Şöyle bu benim süt kardeşimin şeyi, kıyafeti.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi oyun bu bakacağım.
Ee, ama ilk önce e, Esma'yı yaptık zaten, siz gelmeden önce bir oyun bakarız.
Evet.
Ee, bence arkadaşlar kesin e, kesinlikle oy e,
Bence arkadaşlar şeye girelim.
e, arkadaşlar bulamadık.
Ee,
Oyun tavsiye edebilirsiniz.
arkadaşlar bence buna girelim.
Mesajlara yazabilirsiniz. Anahtar bulmaca. Çok güzel arkadaşlar.
Evet, siz de girmeniz lazım.
Anahtar bulmaca yazıyorsunuz.
Ay arkadaşlar pardon.
Gidebiliyorsun.
Ben birinci kısmı buldum. Yedi tane var.
Sen üç, üç yeri açmışsın. Üç yere git, gidebiliyorsun. Üçüncü yere de gidebiliyorsun bak. Evet arkadaşlar, Esma üçüncü yere de gidebiliyormuş.
Evet arkadaşlar.
Yapmış buraları. Burada şimdi anahtar yapacağız. Ben de üçüncü yerdeyim arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar böyle sizin önünüze anahtarlar çıkacak. Onları alacaksınız.
Evet. Biraz oynayacağız arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Çünkü daha e, bir iki abonemiz var.
Evet.
O yüzden e, e, Esma'nın yani iki abonesi var.
Evet.
Lütfen ona abone olun. Neden diyorsanız e, alt,
Arkadaşlar yüz aboneye geçtikten sonra yüzümü göstereceğim.
ve altmış aboneye gelince canlı çekecek. Yani şey çekecek. E, yani uzun çekecek videoları. Be, benim de kanalıma e, abone olun ki ben de e, sizin sayenizde ben de altmış aboneye geliyorum ve uzun çekiyorum.
Lütfen arkadaşlar bizi seviyorsunuz da bizi seviyorsunuz.
Arkadaşlar videoyu birazdan kapatmamız lazım çünkü e, video bitiyor.
Evet arkadaşlar.
Yani evet arkadaşlar, kısa video çekeceğiz.
Benim bu kadar yeter mi?
Arkadaşlar biraz daha oynayacağız, ondan sonra ben size söyleyeceğim. Görüşürüz diyeceğim.
Evet. Ve ben de gideceğim arkadaşlar.
Evet tabii arkadaşlar.
Görüşürüz. Arkadaşlar böyle paralar alacağız. Nedeni var. Çünkü bakın arkadaşlar burada bulamadığınız burada bulamadığınız şeyler, anahtarlar var mı?
Evet. Buraya basıyorsunuz. Burada yeşil ağaç evinde.
Ve burada paranız varsa buraya basacaksınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi biraz uzun olacak kapatmamız. Çünkü e, kapatmamız böyle oluyor.
Evet.